Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bizlere şu güzel nimetleri bahşeden, güzel insanlarla, güzel kardeşlerle buluşturan Rabbimize hamdolsun. Davasını dert edinmeyi bize nasip eden Rabbimize ne kadar hamd etsek gerçekten yine de azdır. Bu dertle yaşamayı, bu dertle ölmeyi Rabbim daim kılsın, kalıcı kılsın ve son nefesimizi bu derdi yüreğimizin derinliklerinde taşırken vermeyi inşallah bizlere nasip etsin diyorum. Kıymetli kardeşler, aziz dostlar, gerçeği itiraf edeyim, on yıldır İstanbul'dayım ama bir türlü Malatya'dan kopmadım, kopamadım. Yüreğimin bir tarafı hep burada kaldı. Çünkü ne öğrendiysek, neyi kavradıksak, hangi seviyeye geldiysek, buradaki sadık ve salih dostlar vesilesiyle oldu. Birlikte zor günlerimiz oldu, geniş günlerimiz oldu. Rabbimizin nice nimetlerine mazhar olduk, nice güzellikleri yaşadık. Hayatımız, ruhumuz burada şekillendi, burada mayalandık. Farkındayız ya da değiliz. Birbirimize çok katkımız oldu, emeğimiz geçti. Ve insan gözünü açtığı yeri, yetiştiği ocağı bir türlü unutamıyor. Yine Anadolu'nun sıcaklığını, içtenliğini, yürekten kucaklayışını unutmak asla mümkün değil.
Bu akşam sizlerle dertleşmeye geldik. Ders vermeye değil, dertleşmeye geldik. Biz bize konuşacağız. Turgay kardeşim de ifade etti, bir aile hasbihali şeklinde düşünüyorum. Eğer cümlelerimde biraz maksadı aşan ifadeler olursa şimdiden helallik istiyorum. Niyetim kimseyi üzmek değil, hırpalamak değil, silkelemek de değil. Niyetim içimden geçen cümleleri olduğu gibi ortaya koymak, zaten sonrasında da karşılıklı oturup sorularla, cevaplarla birbirimizi tamamlamak, birbirimizi taşımak, birbirimize karşı hakkı ve sabrı tavsiye etme sorumluluğunu bir, bir, bir nebze de olsa yerine getirmek. Belli bir yaşa geldik, Allah nasip etti. Saçımız ağardı, sakalımız ağardı. Artık dizlerimiz de tutmuyor. Bedeni taşımakta zorlanıyor. Mukadder akibete doğru hızla yaklaşıyoruz. Ve benim en son ya da çoğu zaman son zamanlarda en çok düşündüğüm soru şu. otuz kırk yıllık bir mücadeleden sonra gelecek kuşaklara nasıl bir miras bırakacağız? Sonraki nesillere bir mektep bırakabilecek miyiz? Onlar için inşirah olacak, sadra şifa olacak, geleceklerini inşa edebilecekleri, imkanlarını verebilecekleri güzel bir zemini bırakabilme gücümüz, takatimiz, başarımız olacak mı, olmayacak mı? Doğrusu en çok bunu düşünüyorum. Ve korkuyorum. Bizden sonraki kuşak da her şeye sıfırdan başlamak gibi bir mecburiyetle karşı karşıya kalırsa bunun hesabını nasıl vereceğiz? Bunun vebalinden nasıl kurtulacağız? Hani biz dedik ki bizden önceki nesillerden bize ciddi bir miras kalmadı. El yordamıyla bir şeyleri şekillendirme ve yolumuza devam etmek gayretinde olduk. Biz böyle dedik, kendimizi böyle teselli ettik, böyle arayışlara girdik. Bari bizden sonrakiler aynı duruma düşmesinler diye. Elimizi tez tutalım. Ne yapıp edeceksek, neyi yapıp çatacaksak, Geridekilerine bir mektep bırakmamız lazım. Bir miras bırakmamız lazım. Ciddi bir gelenek bırakmamız lazım. Geleneksel olan birçok şeye karşı çıktık. Eğer kendi geleneğimizi ortaya koymaz isek, nesiller gelenekle modernizmin kıskacı içerisinde eriyip tükenip gideceklerinden endişe ediyorum. Yani acilen sadece kendimiz için değil, sonraki kuşakların da vebalinin üzerimizde olduğunu, gözlerinin üzerimizde olduğunu düşünerek belli bir seviyeye getirip çatıp bizden sonrakiler de kaldığımız yerden bu işi alıp daha ileriye götürmeleri lazım. Bu açıdan şu anki pozisyonumuz, konumumuz oldukça önem arz ediyor. Ve bu akşamki konuşmayı mutat bildiğiniz bir seminer, bir konferans, bir düşünce bağlamında bir takım meselelerin aktarımı olarak kesinlikle almayınız. Ben bu akşamki duygularımı, düşüncelerimi bu bakımdan farklı bir noktadan hareketle dile getirmek istiyorum. Ve bunun önem arz ettiğini düşünüyorum. İki boyutlu düşünüyorum. Bir, demin altını özellikle çizdiğim, gelecek nesillere karşı mahcup olmamalıyız. Onların vebali üstümüzde kalmamalı. İki, yarın Rabbimize gittiğimizde yüzümüzü ağartacak bir mücadelemiz, yüzümüzü ağartacak bir faaliyet projemizle Rabbimize gidelim ki hem Allah'a karşı mahcup olmayalım, hem de gelecek nesillere karşı mahcup olmayalım. Onların yükünü de biz taşımak zorunda kalmayalım. Bunu neden söylüyorum? Hazirun, şu an karşımda olan kitlenin birikimini, yıllarca verdikleri mücadeleyi, fedakarlıklarını, özverilerini, samimiyetlerini ve sadakatlerini yakinen bildiğim için bu beklentimi rahat bir şekilde ifade etmekten kendimi alıkoyamıyorum. Başkasına bunları söyleyemem, bekleyemem, ısrar edemem. Ama şu an şu çatının altında, şu mekanda olanlardan bunu söyleme ve isteme hakkımın olduğunu düşünüyorum. Yıllarca bir şeyler yaptınız, bu işi belli bir neticeye doğru, belli bir kemale doğru götürmeniz lazım.
Malatya gibi geçmişten gelen ciddi birikimlerin, mücadele geleneklerinin çok güzel şahsiyetlerin yetiştiği ve Türkiye'de adeta model sunabilecek seviyeler, sınavlar veren şu kitlenin bundan sonrasıyla ilgili de sadece Malatya insanına değil, Türkiye insanına diyorum, hatta onunla da sınırlamıyorum. Tüm dünyaya sunacak ya da sunmamız gereken bir modelin inşası, bir örnekliğin gerçekleşmesi için elimizi tez tutmamız lazım. Niçin tez tutmamız lazım? Çünkü son on yıldır bizden sonraki kuşakta da bir kopukluk yaşadık, bir kırılma yaşadık. Birçok programa gidiyorum, beni dinleyenlerin yaş ortalaması otuz beşin üzerinde. otuz beşin altındaki nesil de yirmi sekiz Şubat sürecinde ciddi bir kopuş yaşadı. Bunu telafi edecek, bunun kefareti olacak ciddi gayretlilikleri, ciddi eylemlilikleri, hareketlilikleri mutlaka yine bizler tarafından sürdürülmesi lazım, devreye girmesi lazım diye düşünüyorum. Biraz önce bir sinevizyon izlediniz. Anadolu platformu ile ilgili. Dün akşam İstanbul'da bir programa katıldım. Orada da bir sinevizyon izledim. Dünkü programa davet edenler şu an Suriye'deki direnişi sürdüren Müslümanlar İstanbul'da örgütlendiler. Suriye'deki direnişin İstanbul'da daha iyi takip edileceğini söylüyorlar ve dernekleşme sürecine girdiler. Derneklerin açılışına da davet ettiler. Oradaki dün akşamki sinevizyonla bu akşamki sinevizyonu karşılaştırıyorum.